Mehmet Özcan YouTube kanalına hoş geldiniz. Nef Stadyumu'ndan sizleri selamlıyorum. Galatasaray Gaziantep'i iki sıfır yendi. Maçı değerlendirmek, Galatasaray'ın önündeki fikstür, genel durum değerlendirmesi yapacağım sıcağı sıcağına. Önceden söyleyeyim, maçı arkadaşlarımla izledim. Çok da böyle not almadım. Biraz bu tarz yayınların spontane olmasını istiyorum. Ee, Galatasaray galibiyeti bekliyordum. Gaziantep iki senedir e, Sumudica ile e, üçlü oynamaya alışmış bir takımdı. Oyun ezberi vardı. Erol Bulut'la o dönüşüm yapamadılar. Önce bir Gaziantep'le başlayayım çünkü dün malum hem Konyaspor hem Hatayspor'u çok beğendik. Gaziantep'te o kıvama gelecekti ama olmadı bu sene. Yoksa oyuncu grubu fena değil. Yani ilk on birinin yedisi zaten geçen sezondan kalma. Diğer kalan dört oyuncu da düzenli zaten oynayan oyuncular. Ben Gaziantep'in bu kadar az puan toplamasına şaşırdım. Öyle söyleyeyim. Yani Galatasaray fena bir rakibi yenmedi. Lig ortalaması üstünde bir takım olarak görüyorum. iki sıfırlık bir galibiyet. Gol yememesi değerli. Bunlar önemli detaylar. Ama Galatasaray özelinde maçın ilk yarısını konuşacak olursak yine hücumda kısır bir takım izledik. Yani iki senelik, daha doğrusu dördüncü senesi Fatih Hoca'nın ama son iki sene işler istenildiği gitmiyor. Biraz da Fatih Terim'in başarılı olmamasını özetliyor aslında. Yani Fatih Hoca kolay oyunculardan vazgeçiyor. Açalım. İşte derbide önce Diagne, sonra Muhammed isteneni veremedi. Ben maç öncesi video çekmedim ama A Spor'daki yayınlarımda hep ifade etmiştim. Keza Sabah gazetesi yazımında Halil başlayacak diye. Artık şaşırmıyoruz ama bir iyi nokta var. Biz muhabirler için hani özetleyeyim. Artık ilk on biri bilmekte zorlanmıyoruz. Bence bu önemli. Bir oyun ezberi her ne kadar set hücumları sıkıntılı olsa da oluşmaya başladı artık Galatasaray'da. Belli oyuncu grubu oynuyor. E, zaten bu tarz maçlarda ben e, Taylan ve Berkan'dan birinin oynaması gerektiğini düşünüyorum. Burada sıkıntı e, çıkan kadroya bir şöyle itirazım var. Ben Halil Dervişoğlu'nun bugün ben kadroyu yapsam şunu söylerdim. E, şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Barış Alper yerine e, Halil'le başlardım. Yine forvette size'lı bir oyuncu. Bunu niye söylüyorum? Gaziantep çünkü üçlü savunma. Oraya o, Oğuz'la Tosça da geldi. Beşli savunma diyebiliriz. Halil onların kucağında kaldı. Yani daha size'lı bir hücum oyuncusu mantıklı olurdu. Barış Alper bence henüz ilk on bir seviyesi değil. Yani Randers maçı gibi maçların ikinci yarısı oyun atılabilecek bir oyuncu profilinde görüyorum. Halil'le başlaması gerekir diye düşünüyorum Fatih Hoca'nın. Artı diğer e, sıkıntı bu Wesley Sneijder'den beri aslında iki bin on üç e, yıllarını hatırlarsak da e, sonrasında Belhanda'nın yeri, Emre Akbaba, yani Fatih Hoca'nın sisteminde, e, sisteminde on numaralar pek olmuyor. Bunu görüyoruz. Morutan'da yine oyun içi hiç yok. Yani bu biraz da Fatih Hoca'nın dört bir dört bir sistemi, ona ısrar etmesi e, diyelim. dört iki üç biri tercih etmiyor. İşte buraya Bülent Korkmaz Alanyaspor geldi. dört iki üç bir oynadı. Emre Akbaba gayet oynayabiliyor bu sistemde. Yani dört bir dört birde Morutan ne kadar efektif olacak? Yine oyun içi hiç gözükmedi. Sahanın en kötüsüydü ama Göztepe'ye attığı golün e, hemen hemen aynı bölge. Bir iki metre gerisinden yine müthiş vuruş. E, maç aldı. Zaten Galatasaray'ın mevcut kadrosunda Kerem'le Morutan size iki tane e, kilit çözebilecek oyuncu. Kerem yine her pozisyonda var. Maçın ilk yarısı e, kanat değiştirdikten sonra çok güzel bir pas çıkardı. Geriye Morutan gelişine vuramadı. Yani o pası da Kerem attı diye hatırlıyorum. Yine savunma arkasına yaptığı değerli bir koşu ve değerli bir bitirici vuruş. Ya Galatasaray adına bugün sahanın iki kötü ismi. Önce Morutan gol attı. İkinci yarı hani artık e, fizik olarak çok geriye gittiğini gördüğümüz Feghouli sol ayağıyla müthiş savunma arkasında pas attı. E, Kerem bitirdi. E, bunlar e, önemli tabii. Kötü oynarken de işte kalite ölmüyor. Bunu hep ifade ediyorum. Morutan için de biraz Fatih Terim'in sistemiyle ilişkilendiriyorum. Yani bu tesadüf olamaz. Emre Akbaba da oynayamıyordu. Yine Morutan bu saydığım işte Emre Akbaba'dan, Belhanda'dan çok daha kreatif. İşte attığı golleri hatırlayalım. Göztepe'ye attığı gol e, direkt e, galibiyeti getirdi. Rize'de direkt galibiyeti getirdi. E, Lokomotif maçı asist zaten golden daha güzel bir asist vardı. E, bunlar önemli Galatasaray adına. E, şimdilik e, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin yenildi haftada kazanması, Trabzonspor'la farkı yediye indirmesi artı e, bir de tabii ki yaklaşan e, Beşiktaş e, Trabzonspor e, derbisinde olası bir puan kaybında artık Karagümrük maçı çok önemli Galatasaray adına. Perşembe e, Lokomotif, Pazar Karagümrük maçı. Karagümrük de ters bir takım, e, sürprize açık bir takım. E, ben açıkçası çok kestiremiyorum. Lokomotif maçından galibiyet e, bekliyorum ama hani aynı düşünce, aynı net ifadedir Karagümrük maçı için e, söyleyemeyeceğim. Laf lafa açmışken yani maçta bugün e, gördüm. Hakikaten bana Adem Büyük'ü çok hatırlatıyor. Adem Büyük bence daha da iyi oyuncu ama yani Muhammed Demir bence büyük takım yapsa kulübeden çok rahat böyle yirmi yirmi beş dakika, yani oyunu çok iyi bilen bir oyuncu. Zaten doksan doğumlu, hala da e, yaşlı diyemeyiz ama işte o yaşadığı diz sakatlıkları, fiziksel durumu Muhammed Demir'in daha farklı bir kariyeri olmasını engelli dediğim. Bugün de beğendim yine. Yani futbolu gerçekten bilen oyuncu. E, Gaziantep dediğim gibi kötü bir takım değil. E, Galatasaray önemli bir galibiyet aldı ama yine kreatif. Hani çok rakibi boğduğunu söyleyemeyiz ilk yarı özelinde. Golden sonra ikinci yarı oyunu tuttu. E, bu arada hani Kerem dedim, Morutan dedim. E, sahanın yıldızı tartışmasız Marcao'ydu. Yani Marcao'yu sadece e, topla iyi top kullanıyor gibi düşünmeyelim. Mükemmel e, sezileri var. Çok rahat faul alıyor. Takımı çok rahatlatıyor. Oyun zekası üstse Galatasaray'ın tartışmasız en iyi ismi. Yani şu Galatasaray kadrosunda zaten bir Marcao'dur. iki üçü tartışırız. E, böyle değerli bir oyuncudan bahsediyoruz. Karagümrük maçı şöyle önemli. Galatasaray Karagümrük'e yenerse ikide iki yapacak ve milli ara sonrası dönüş Fenerbahçe maçı. Bunu niye söylüyorum? Taraftar bugün yine e, azdı yani şöyle yüzde elli kapasite yirmi altı binse e, dolmadı. E, on beş on altı bini geçtiğini düşünmüyorum taraftarın. Yine bilet satışı full satılmadı. E, malum dokuz Kasım sonrası e, full kapasiteye geçilecek e, ve de e, full kapasitede e, elli iki bin beş yüz kişilik bir kontenjan olacak Fenerbahçe maçı için. Nasıl dolar benim aklım almıyor artık. Burada yönetim ya radikal karar alıp çok sembolik bilet fiyatları yapmalı. Ben bunu her videoda dile getiriyorum e, ve olumlu tepkiler de alıyorum taraftarlardan. Çünkü hakikaten eziyet çekerek geliniyor bu stada. Gelen taraftar yine güzel enerji verdi. Ma- yani Galatasaray taraftarının zaten farkı sahadaki futbolu anlıyor. Maç sonrası üçlüyü Marcao'ya çektirdiler. E, doğru hamle. E, oyuncularla güzel bir bütünleşme oldu maç sonrası. Zaten genç takımın buna ihtiyacı var aslında e, bakarsak. Fenerbahçe maçı önemli bir havaya sokacak. E, yani Galatasaray adına şans aslında milli ara dönüş Fenerbahçe maçı olması. Her ne kadar her milli arada çok oyuncu verdiği için o e, oyun biraz duruyor ama öyle ya da böyle Galatasaray'ın bir dörtlü savunmasını atalım işte. Sacha Boey, Nelsson, Marcao, Van Aanholt bunlar milli takıma gitmeyen oyuncular. En azından hani savunma kurgusu çok etkilenmeyecek. Ön tarafta da bir şekilde e, o uyum e, kaybolmamalı. E, muhtemelen tabii Morutan, Cicaldau, Berkan'ın da e, veya artık Kerem'in, Kerem ve Halil'in de milli takıma gideceğini e, düşünüyorum. Böyle milli ara dönüşleri sıkıntı oluyor ama Fenerbahçe maçı şu anlamda şans. Tekrar bir üç maçlık seri, Trabzon olası Beşiktaş'a puan kaybı Galatasaray'ı havaya e, sokabilir diyorum. E, onun dışı e, da, yani hafta içi çekeceğim videolarda da Lokomotiv maçını ve e, yaklaşan Karagümrük maçını değerlendireceğim. Galatasaray adına işte bu sezon bir tek Rize'de üç gol oldu. Fazla gol atmaması problem ki zaten bu işte genç takımın, gelişmeye açık takımın e, henüz oyunun oturmamasının e, problemleri. Çok gol kaçırdığına şahit olmuyoruz Galatasaray'ın. İşte ileri uçta bugün de Halil vardı. iki üç pozisyonda ya vardı ya yoktu. Biraz oyun şablonuyla alakası var. Ama hani Galatasaray'ın gol yememesi e, değerli. Puana bakarsak da zaten genelde Fatih Hoca'nın ilk on on bir hafta performansına bakarsak yirmi, yirmi bir, yirmi iki bu tarz puan topluyor. Trabzonspor iyi gitti. O normal, benim için sürpriz değil çünkü malum Avrupa'da yok. E, Fenerbahçe, Beşiktaş, Gal- Galatasaray'dan farkı tek kulvarda yarışmasıydı. Şu an çok önde ama Galatasaray kendisini ben hala ısrarlıyım. Bir dört beş puanla Ocak ayını atabilirse orada artık iki transfer, bir Elneny, Gedson Fer- Fernandes her şeyi yeniden e, değiştirir. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok da uzun tutmuyorum aslında. Hani maçla ilgili konuşulacak çok detay yok. Hafta içi çekeceğim videoda uzun uzadıya Galatasaray konuşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Hepinize şimdiden iyi akşamlar, iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.